Adamın biri Musa aleyhisselama, "Ya Musa, ben bütün hayvanların dilinden anlamak istiyorum. Turu Sina'ya gittiğin zaman Allah'tan iste de benim duamı kabul etsin" diyordu. Musa peygamber, "Her şeyi bilmek iyi olmaz. Senin hayvanların dilinden anlamaman daha iyidir. Bu sevdadan vazgeç," dediyse de adam illa öğrenmek istiyordu. Bir gün Musa aleyhisselam Tur'a çıktığı zaman, Cenab-ı Allah Musa aleyhisselama, "Ya Musa, o kulumun duasını kabul ettim. Bundan sonra bütün hayvanların dilinden anlayacak. Yalnız her şeye ehemmiyet vermesin, sonra onun için iyi olmaz," buyurmuştu. Musa aleyhisselam, Turu Sina'dan geldikten sonra durumu bildirip her şeyle fazla ilgilenmemesini söyledi. Kendisine selahiyet verilen adam, akşam ahıra hayvanlarını yemlemeye girmişti. Orada eşekle öküzün konuşmalarına şahit oldu. Onlar aralarında şöyle konuşuyorlardı. Öküz, "Yahu eşek kardeş, senin işin ne iyi, bana yazın rahat yok, kışın rahat yok. Sabah olacak çifte koşacaklar ama sense akşama kadar rahat gezeceksin" diyordu. Eşeğin öküze nasihati şöyle oldu. "Bunlar hep senin ahmaklığından. Sen sabah olunca hasta numarası yaparsın. Akşamdan sahibimizin döktüğü yemi bile yemezsin. O da sabahleyin seni bu haliyle görünce çifte koşmaktan vazgeçer ve birkaç gün olsun istirahat etmiş olursun" dedi. Bu sözler öküzün hoşuna gitmişti. Hakikaten yem yemedi ve öyle aç karnına sabaha kadar yattı. Eşek ise öküzün yemlerini bile kendisi yemişti. Tabii bunların bu konuşmalarını sahibi duymuş ve gülerek ahırdan çıkmıştı. Sabah oldu, adam ahıra girdi ki öküz aç. Kalkması için birkaç tekme vurdu ise de öküz hastalanmıştı. Adam, "Bu sefer de onun yerine eşeği koşalım," diyerek aldı tarlaya götürdü. Akşama kadar eşekle çift sürdü. Eşeğin emdiği süt burnundan gelmişti. Akşam eve geldiği zaman öküz rahat rahat geviş getiriyor, kendi kendine hakikaten bu iyi bir numara oldu diyordu. Eşek bu işin çekilemeyecek gibi olduğunu görünce, öküze başka yoldan akıl verip kurtulmak istedi. "Öküz kardeş, sen böyle yatarsan sahibimiz seni satacak. Bugün tarlada beni gören köylüler sordular. O da zaten tembel bir öküzdü, şimdi de hasta oldu. Yarın kasaba vereceğim dedi. Eğer yarın da böyle yaparsan kendini bıçağın altında bil," diyerek sabahleyen çifte gitmekten kurtuldu. Adam bunların bu konuşmalarını dinledikçe kendi kendine gülüyor ve "Gördün mü ne kadar iyi bir şeymiş hayvanların dilinden anlamak," diyordu. Ertesi sabah horozla köpeğin konuşmalarına şahit oldu. Horoz, "Yarın efendinin öküzü ölecek. Sana müjdem var. İyi bir ziyafet olacak senin için" diyordu. Adam bunu duyar duymaz hemen pazara götürüp öküzünü sattı ve zarardan kurtuldu.
İkinci gün oldu, köpek horoza, niye yalan söyledin, hani ziyafet? Adam öküzü sattı kurtuldu dediğinde, bu sefer horoz, hiç merak etme. Öküzü sattı ama yarın kölesi ölecek ve onun hayrına mutlaka bir yemek yedirirler. Sen de artıklarından istifade etsen yeter dedi. Adam bunu da duymuştu. Hemen pazara çıkarıp kölesini de sattı. Köpek gene ziyafete erişememişti. Horoza, beni ne kandırıp duruyorsun diye çıkıştı. Horoz, ben yalan söylemem. Ziyafet var dediysem vardır. Efendimiz öküz ve köleyi satarak zarardan kurtuldu ama yarın kendisi ölecek, işte o zaman ziyafetin büyüğü olacak dedi. Adam horozdan bunları duyunca etekleri tutuştu. Ne yapacağını şaşırdı ve doğru Hazreti Musa'nın huzuruna çıkıp durumu anlattı. Hakikaten ben yarın ölecek miyim? Bunun bir çaresi yok mu diye yalvarmaya başladı. Musa aleyhisselam, ben sana demedim mi? Her şeye ehemmiyet vermeyeceksin diye. Eğer sen öküzü satmasaydın, o ölecek ve bela atlatılmış olacaktı. Ama sen onları satmakla başkalarının zarar etmesini istedin. Kendi menfaatini düşünüp başkalarını kendisi gibi hesap etmeyenin hali budur dedi. Delinin biri camiye girer, belli ki namaz kılacak. Ama oturmaz, meraklı ve şaşkın gözlerle etrafı süzer dolanır. Bir oraya, bir buraya her köşeye dikkatlice bakar ve hızla çıkar gider. Az sonra sırtında bağlanmış odunlarla tekrar gelir camiye ve tam namaza başlamak üzere olan cemaatle birlikte saf tutar. Ama sırtındaki odunlarla güç bela bitirir namazını. Eğilip kalktıkça yere düşen odunlar, çıkardığı ses vesaire derken, tabii cemaat de rahatsız olmuştur bu durumdan. Nihayet biter namaz bitmesine ama her kafadan bir ses çıkar. Herkes kıpırdanmaya, adama söylenmeye başlamıştır bile. İmama kadar ulaşır sesler, hafiften tartışmalar. İmam aynı mahalleden, bilir az çok garibin halini, şefkatle yaklaşır meczubun yanına ve der ki, oğlum böyle namaz mı olur, sırtında odunlarla sen ne yaptın? Hem kendini hem de çevreni rahatsız ettin bak, bir daha namaz kılmaya yüksüz gel olur mu? Bunu duyan meczup melül mahzun ama manalı bir bakışla sorar, adetiniz böyle değil mi? Ne adeti, der hoca. Cemaat da toplanmış, merak ve şaşkınlıkla olayı izlemektedir o sıra. Der ki meczup bu kez, hocam ben namaz kılmak için girdim camiye. Şöyle kendime uygun bir yer ararken içeridekilere baktım. Gördüm ki herkesin sırtında bir şeyler var. Zannettim ki adet böyledir. Ben de şu odunları yüklendim geldim işte. Neden kızıyorsun? Kızacaksan herkese kız, tek bana değil.
Hoca şaşırır. Benim sırtımda da mı var, der. Evet der meczup, hepinizin sırtı yüklü. Cemaatte ise hafiften deli işte manasına bıyık altından gülüşmeler başlamıştır. Meczup bu kez öne atılır ve tek tek cemaati işaret ederek saf bir çocukça heyecanla bağırır. Bak bunun sırtında mavi gözlü bir çocuk, bunda kocaman bir elma ağacı vardı. Bunda kırık bir kapı, bunda bir tencere yemek, bunda kızarmış tavuk. Şunun sırtında yeşil gözlü esmer bir hatun. Bununkinde de yaşlı annesi vardı. Sonra iki elini yanlarına salar, başını sallar ve umutsuzca, "Boş yok, boş yok hiç," diye tekrarlar. O böyle söyleyince, herkes dehşet içinde şaşkınlıkla birbirinin yüzüne bakar. Aynen doğrudur dedikleri çünkü. Kimi doğacak çocuğunu düşünüyordur namazda, kimi bahçesindeki meyve ağaçlarını, biri onaracağı kapıyı, diğeri lokantasında pişireceği yemeği. Biri açtır aklında yiyeceği tavuk, birinin sırtında sevdiği kadın, diğerinde de bakıma muhtaç annesi vardır. Peki söyle bakalım bende ne vardı der, bu kez endişeyle hoca. O da der ki, zaten en çok da sana şaştım hoca, sırtında kocaman bir inek vardı. Meğerse efendim hocanın ineği hastaymış, öldü mü ölecek mi diye düşünürmüş namazda. Günlerden bir gün, adamın biri geceleri devamlı Allah'ı zikrederdi. Bütün gecesi zikir fikir içinde geçerdi. Zikir kalbine yerleşmiş, gönlüne tat vermişti. Bir gün şeytan bu adama yaklaştı ve ona, böyle devamlı Allah'ı zikretmen ne zamana kadar sürecek? Sen gece gündüz Allah diyorsun. Peki bir kere olsun Allah da sana buyur kulum dedi mi? Zikrinin karşılığını aldın mı? Madem sana bir karşılık verilmiyor, sen bu kötü halinle ve kara yüzünle ne zamana kadar Allah diyeceksin? Diye vesvese verdi. Bu vesvese adama tesir etti. Kalbi karıştı. Onu gerçek zannetti. Demek ben Allah'ı zikretmeye layık bir kul değilim, bana karşılık verilmiyor diyerek zikri bıraktı ve uyudu. Gece rüyasında Hızır aleyhisselamı gördü. Hazreti Hızır ona, Allah'ı zikretmeyi niçin terk ettin? Zikirden niçin pişmanlık duydun diye sordu. Adam, ben sürekli Allah Allah diye zikrettim. Fakat bir gün olsun Allah'tan buyur kulum diye bir karşılık duymadım. Ben bu işe layık olmadığımdan ve Allah'ın kapısından kovulmaktan korkuyorum dedi. O zaman Hazreti Hızır adamı şöyle uyardı. Senin Allah Allah demen, onun buyur kulum demesidir. O seni zikretmese sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzusu ile amel edip çırpınman, onun tarafından sana verilmiş bir cezbedir. O seni sevmese kendi yolunda koşturmazdı.
Senin Allah'tan korkun ve ona duyduğun aşk, onun sana lütfüdür. Senin her Ya Rabbi diye inleyişinde, o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir. Allah bir kulun kalbini bağlarsa, o kul Allah'ı zikredemez. Allah yolunu açmazsa, kul dua edemez. Sen başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan, o sana kendisini zikrettirmek için bu derdi vermiştir. Gaye seni kendisiyle meşgul etmektir. Korkma, Allah de. Zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi zayi olmaz. Allah Firavun'a mal verdi, dert vermedi. O da hiç inleyip zikretmedi. Allah'ı zikrettiren dert onu unutturan maldan ve sıhhatten daha hayırlıdır. Videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.